Herkese merhaba. Bugün sır günüydü M B V Seramik Stüdyo'da. Biz daldırma yöntemini tercih ettik. Ürünlerimiz kupa vesaire gibi ürünlerdi. Ee, bunun için üç kiloluk bir yoğurt kabı yeterli oluyor bir malzemeniz yoksa. Ürünleri daldırdığımızda maksimum üç dört saniye, fazla olmasına gerek yok. Batırıp çıkartıyoruz. Her yeri sır kaplandıktan sonra ürün bitmiş oluyor zaten. Hemen kuruyor ve biz nemli bir süngerle altını silip o şekilde fırına yerleştiriyoruz. Tabii ki silmek istemediğimiz ürünler olabilir. Bunlar için de mutlaka sır ayağı kullanıyoruz. Yoksa, e, fırın rafına yapışır. Ürünün sırının kalın olması da bizim için iyi değil. İnce olması da iyi değil. Kalın olması bulanıklaşmalara, matlaşmalara sebep oluyor çünkü. Bu yüzden, e, doğru bomelerde, yani doğru yoğunlukta olması çok önemli. Bu arada tabii ki ürünleriniz için sır maşası, sır altı, e, sır, boyalar, çamurlar vesaire her şeyi sır ayaklarını atölyemizden temin edebilirsiniz. İstediğiniz zaman gelip ziyaret edebilirsiniz. Şimdilik bu kadardı. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.